Merhaba arkadaşlar, ben Oktay Mercan. Bugün sizlerle yeni bir uygulama inceleyeceğiz. Uygulamamız nerede bu? Appnana. <coughs> Android cihazınızdan tabii ki internet gerektiren bir program bu. Bağlantınızla ilk baş AppNana'ya giriyorsunuz. İnternetiniz olup. Bu programda günlük size başlangıçta kayıt olduğunuz zaman size 10.000 nana puanı veriyor. Ve günlükte 40-400 nana veriyor size. Bu nanaları biriktirerek gördüğünüz gibi burada <clears throat> seçip o tür şeyde mesela Steam'de 20 dolarlık bir hediye kartı alabilirsiniz. <clears throat> Çeşitli şeylerde, çeşitli seçeneklerde iTunes'ta, PayPal'da para olarak 4500 puana, nana puanına 2 dolar para alabilirsiniz. Böyle hediye kartları oluyor. <clears throat> Burada country bölgenizi, yaşadığınız yeri seçerek ona göre de alabiliyorsunuz. Bazı yerler euro cinsinde, bazıları da şey var. Bu arada burada görmüş olduğunuz üzere <clears throat> sanal ödeme şekli olan Bitcoin. Bu Bitcoin'ler dünya genelinde çok fazla yaygın değil. Aslında yaygın da çoğu kişi daha henüz bilmiyor. Onun için Bitcoin de alabilirsiniz. Ama Bitcoin'in şeysi biraz pahalıymış. Böyle puanlarınızı biriktirip alabiliyorsunuz. Şimdi nasıl puan kazanacağız sorusuna hemen cevabım Get Nanas bölümünden <clears throat> buradan tavsiye edilen şeylere hiç şey yokmuş. Diğerine gelelim. Evet, gördüğünüz gibi burada çeşitli uygulamaları indirerek ya da video
This is a
izleyerek bu şeyi yapabilirsiniz. Yalnız videoyu izlediğiniz için <clears throat> çıkamıyorsunuz belirli bir saniye.
double count.
Burada çeşitli programların trailerlarını, tanıtım programlarını izleyerek puan verebiliyorsunuz. Tabii ki <clears throat> Nanas Offers'ta en birincisinde size en çok puan kazandıracak şeyler var. Gitgide düşüyor. 7. video, yani ikinci video seçeneğini izlemenizi tavsiye etmem. <clears throat> Neden derseniz aynı puanı veriyor ama videoları izlemek istemiyorsanız, sesini istemiyorsanız bu seçenekte <clears throat> videoların seslerini kapatma gibi bir tuş da var. Buradan seçebiliyorsunuz. Ya da diğer kişileri davet etme kodunu, normalde burada diğer kişileri davet etme kodu var. Bu kodu buraya yalnız 15.000 nana puanı olduğu zaman buradan herhangi birinin kodunu giriyorsunuz ve size 2500 nana puan veriyor. Ayrıyetten diğer kodunu girdiğiniz kişiye de 2500 nana veriyor. Bunu bir kere girdiğinizde bu şey kapanıyor. Sonra <clears throat> gördüğünüz gibi burada da benim nana kodum var. Bu nana kodunu göndererek hem bana hem de kendinize nana kazandırabilirsiniz. Burada paylaşma yerleri var. Facebook, Google ya da diğer yerler ya da kendi hesabınızda. En altta da versiyon ve en altta da reklamlar var. <clears throat> Burada kodunuzu, kendi doğrulama kodunuzu arkadaşlarınıza paylaşıp <clears throat> hem siz 2500 nana kazanıyorsunuz hem de arkadaşınız kodu göndermesi başarılı olursa yani girişi kabul ettirmesi kendi şeyinden başarılı olursa 2500 kazanıyorsunuz. Ve bu başkasının <clears throat> kodunu bir kez gönderince gördüğünüz gibi bu seçenek buradan kalkıyor. Tekrar girmek için burada görüyorsunuz. 5 kişiyi bu kodunuzu onaylattırırsanız, yani 5 kişi sizin bu kodunuzu yazarsa tekrar bu seçeneğin geleceği <clears throat> görüyor. <clears throat> Bu kadar, yani çok fazla anlatılacak bir şey yok. Buradan kendinize uygun. Hatta şöyle bir uyanıklık da yapabilirsiniz. Başka bölgelere girip orada gördüğünüz gibi <clears throat> daha farklı, mesela neredeydi o? Gördüğünüz gibi burada Euro kullanılıyor. Eğer Euro yüksek olduğu zaman ya genellikle burada size daha uygun seçenekleri diğer ülkelere gidip diğer bölgeleri seçerek oradan halledebilirsiniz. United Kingdom, İngiltere.
United States <clears throat> Se tekrar gelip standart hali United States, bunu söyleyeyim. <clears throat> Google'da bile harcayacağınız puanlar burada gördüğünüz gibi var. Sonra Amazon'da harcayabileceğiniz çeşitli hediye kartları, yani hediye kart var. iTunes'ta, PayPal'da para olarak kart, Xbox'ta PlayStation kartı, Steam kartı, Legend of Legends'ta size çeşitli kart ve Bitcoin'de çeşitli <clears throat> seçenekler bulunuyor. Tabii ki help kısmına girince de burada adınızı, soy isminizi, e-mail adresinizi ve mesajınızı buraya yazıyorsunuz. <clears throat> 48 saat içinde size 48 saat içinde gelen kutunuzda oluyormuş. <clears throat> Buraya mesajını falan yazıyorsunuz işte yardım hakkında. Evet. <clears throat> Yardım hakkında veya iletişim açısından o alttaki yere şeyleri yapıyorsunuz. Buradan da hangi türde <clears throat> şekilde şikayet edeceksiniz ya da öneri yapacaksanız buradan seçiyorsunuz. Mesela buradan en alt kısımdan Can't Find Rewards, o para kazanma yerlerini bulamıyorum diyorsunuz ya da Change Login Email, e-mailime giremiyorsunuz ya da geri bildirim bir şekilde öneri yapabiliyorsunuz ya da daha <clears throat> nasıl diyeyim, daha başka seçeneklerde de gönderimler yapabiliyorsunuz. Login to my many devices, daha fazla item'da girebilir miyim? Ya item dediğim makinede girebilir miyim diye seçenekler var. PayPal bu kadar. Aman appnana bu kadar. Appnana'da telefonunuzdan kazandığınız puanlarla hediye kartları alıp onda harcamak için puanlar biriktirebilirsiniz. Ve yalnız bu puanları kazanmak hiç o kadar da zor değil. Benim 23.000 puan yapmak bayağı zor oluyor. Buradan diğer seçeneklere girebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi böyle <clears throat> seçenekler, bir sürü seçenekler oluyor. Yanlarında free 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 falan yazıyor. Burada da ne yapmanız gerektiği falan yazıyor. Ücretsiz yükleyin ve çalıştırın. Bu da aynı şekilde. Yükleyin ve çalıştırın.
Diyor. Kayıt olun, payment'ı onaylatın diyor. Yani şu Jib Jab Holiday size çok fazla puan veriyor. 36.000 puan veriyor. Bu bayağı bir şey. Ama gördüğünüz gibi altında paid yazıyor. Bu da sizin ücret ödemeniz gerektiği hakkında bir bilgi. Altta neler yapmanız gerektiğini zaten genellikle yazıyor altlarında. <clears throat> Farklı şeylerde girip böyle görebilirsiniz. <clears throat> Neyse, appnana'da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.